Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Peugeot işte üç yüz sekiz. Evet arkadaşlar, bugün Peugeot üç yüz sekiz Tokyo Drift Simülatör oyunu oynayacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, siyah yaptım. Şimdi arkadaşlar hallederiz. Siyah. Hı. Spoiler. Spoiler'ı taktık mı? Oha lan, orada da başlanmaz yani. Tamam hadi başlıyoruz şimdi. Hı. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar e, kusura bakmayın. Biraz geciktik. O yüzden. Şimdi başlıyoruz. Aha, lan öyle. Oğlum ben buna spoiler taktım. Ama ne biçim iştir oğlum, spoiler'ı taktım. Spoiler'da bir şey yok. Hmm. Oha! Bir arabayı bir inceleyelim arkadaşlar bakalım. Hem. Yani doğru. Bunun sadece iki kapısı var bakın. Bunun sadece iki kapısı olduğu için. Ama arkayı aç. Şöyle indir. Şöyle. Ha. İşte bu kadar lan. Aha, ezdim gitti vallahi. Ana. Ölüyoruz oğlum. Bu arada arkadaşlar yeni oyunlar gelecektir. Sakın kaçırmayın. Allah belanı. Oha lan. Düz dur. Düz dur. <laughs> Oğlum bak böyle bagaj gitmiş gibi lan. Baksana bagaj hatta. Bana böyle kaldı araba. Baştan başlıyoruz. Şimdi Allah bildiği gibi yapsın. Şu maviyi döveceğim oğlum. Maviyi ben döveceğim oğlum. Mavi arabayı en sonunda ben bir patlatacağım oğlum. Gel lan buraya.
Korkak tavuk ya, yemin ederim. Billahi. Bak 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 bak. Peugeot. Lan bu Peugeot iki yüz M mi? Allah'ım iki yüz M var. Oğlum bu Peugeot üç yüz sekiz ya. Peugeot üç yüz sekiz lan bu. İçten oynama sistemi var tabii ki. Olmaz olur mu? Ama Peugeot'un markasına bakın. Peugeot'un markası böyle değil ki, kırmızı değil. Bir de markayı sansürlemişler. Sanki marka markanın yapımcısı da e, Amerika'dan Türkiye'ye gelip a, Türkiye oyunları da oynuyor da sanki benim araba markamı çalmış gibi. Vallahi ya. Şöyle Tokyo Drift yapanlar yorumlara yazsın valla. Bunu kafa kafaya çarpıştı. Eski Al Çarpışma diye bir film vardı. Al çarpıştım. Al çarpışma. Al çarpıştık. Çarpışma diye bir film vardı değil mi arkadaşlar? Eskiden e, Star'da mı? Show T V'de mi ne? Bir tane Çarpışma diye bir film vardı. İşte orada buldum. Onun adam var ya beni öldürdü. Vallahi. Tam tersi. O be, ben onu öldürdüm. O beni öldürdü <laughs> diyorum ben de. Ne biçim işti lan bu? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir ay ve iki ay önce Dolmuş Simülatör ve Tır Simülatör oyunu çektim. İzlemişsinizdir büyük ihtimalle. Çektim mi bilmiyorum arkadaşlar. Bir sürü videom olduğu için artık takip edemiyorum yani ya. Vallahi arkadaşlar. Neyse ben bir bakarım. İzlediyseniz onları yorumlara yazın vallahi arkadaşlar. Çok güzeldi abi ya. Oha lan. Ne oldu oğlum? O neydi lan? Bu ne oğlum? Bu direkt oynuyor lan. Tövbe estağfurullah. Bunları ben mi kırdım arkadaşlar? Geri geri gidiyorum. Tok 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 bak. Taperi bus bus kat tapu. Baperi bus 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 bus. Baperi bus bus kat tapu. Baperi bus bus kat tapu. Baperi bus bus kat tapu. Bak arka arkaya çıkacağım. Şöyle çıkacağım.
Şöyle. Hadi bakalım. Demet Akalın. Demet Akalın'ın kızı. Canan Karatay bu videoyu izlese var ya. Yuh. Şimdi. Arkadaşlar dur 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 dur. Şöyle biraz gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle tam ucundan bak. Tam uç. Şöyle gel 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 gel. Dur. Gel gel tam. Böyle olsun tamam. Başla. Hadi bakalım. Bak Akkamis. Vallahi. Şimdi uçacağız arkadaşlar. Bakalım o kadar da güçlü mü bu araba? Uf be. Takla atacak bak. Gördün mü? Bu araba o kadar Tofaş gibi mal yani. Tofaş mal değildi. Atladığında düz duruyordu ama bu hiç düz durmuyor. Hem bir kere arkadaşlar bu Peugeot markası değil bir kere. Neden böyle koymuşsunuz? Arkadaşlar bu direkleri ben yıkmıyorum. Bu mavi araba buradan geçiyor ya, yıkıyor sonra bunları. Ha ikinci bir tane buraya aldım. Asıl bu Honda'nın markası lan. Fiat'ın markası lan bu. Şimdi ben seni. Allah belanı, oha. Oğlum bu videoda hep takla atıyorum ben ya. Ya vurdum. Vurdum gitti. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım hadi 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 hadi. Sana yetişeceğim ben. Gel lan buraya. Hı. Kemer. Hadi. Ananı jip. Vallahi ya. Şuna bak Allah'ım ya Rabbim ya. Tekerlek gitti anasını satayım. Nasıl bir şey ya? Hoppa. Bu sefer arkadaşlar videoyu biraz erken sunacağım. dokuz otuz. Evet. Aa gidiyoruz ben.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Üzerine de like, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Üzerine, üzerine yorum yazın bu arada. Yorum, e, yorumlarınıza teker teker kalp bırakıyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.